Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle çok güzel bir söz ezberleyeceğiz. Sözümüz, tarih yazmak korkaklara göre bir iş değildir. Dikkat ettiyseniz ben ezberlemeden geliyorum ki arkadaşlar daha doğal olsun. Beraber ezberleyelim. Şimdi bu kimin sözüdür arkadaşlar? Hemen şuraya not düşelim. Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin çok güzel, mübarek bir sözüdür. Bunu hatta Instagram'da da paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımız patladı. Şifresini unuttuk. Eğer Instagram'dan bizi takip etmek isterseniz Abdullah Ormancı ufak harflerle üç i'li Instagram'dan da arayarak bizleri takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Oradan da video fikirlerinizi mesaj olarak bize bildirirsiniz. Dersiniz mesela özgüvenim problem yaşıyorum, özgüvenle alakalı video istiyorum gibi gibi. Şimdi arkadaşlar bunu biraz yorumlayalım. Tarih dedik burada. Birçok tarih kitapları okuyoruz. Mesela şu an elimin altında yok ama şu uzaklarda var. Oralarda gitmek istemiyorum. Şimdi kusura bakmayın video. Ya da durun gideyim. Evet, gittim geldim. Mesela şöyle bir tarih kitabımız var. Tarihimizden yaşanmış öyküler. Bununla alakalı birçok öyküler paylaştım sevgili dostlar. Bu öyküler gibi. Bu öykülerde olan insanların tarih yazması gibi. Mesela bakalım ne varmış bunun içinde? Küçük Ahmet Paşa. Çoğunuz adını duymamışsınızdır. Mesela Ateş Mehmet, Turgut Reis. Turgut Reis meşhur. Herkes duymuştur. Ölümden korkmayan yiğitler. Küçük Osman'la Deli Bozuk Ömer. Allah diyenler kazandı. At sırtında bir sohbet. Şimdi burada Yıldırım Beyazıt'ın cevabı. Şimdi meşhurları var, meşhur olmayanları var. Kimisi tarih yazar, kimisi tarih yazar kitap olarak. Kimisi tarih yazar nam olarak, bir vatanı kurtararak. Kimisi tarih yazar insanlara bir şeyler üretip onların hayatlarını değiştirerek, onlara yeni fikirler verip onları geliştirerek. Kimisi tarih yazar kendini geliştirerek. Bak işte bizim en önemli noktamız da bu sevgili dostum. Sen tarih yazmak istiyorsun. Kendi nesline bir şeyler bırakmak istiyorsun. Yani benim babam şöyleydi, benim annem böyleydi. Evladının seni güzel yad etmesini istiyorsun değil mi? O zaman bunun için <clears throat> okuman gerekiyor, okumamız gerekiyor. Yalnız şöyle bir meselemiz söz konusu. Biz korkuyoruz. Okumaktan korkuyoruz. Peki maddeleri nelerdir? Diyelim ki birinci madde <clears throat> kimse bize para vermiyor. Geçim kaygısı diyelim buraya kibarca. Geçim kaygısı. Şimdi bunu biraz tartışalım arkadaşlar. Şimdi geçim kaygısı. Tamam, kimse sana okuduğun zaman para vermiyor. Yalnız şöyle bir şey yapsak, hem çalışsan hem çalışsan bir yandan ekstra Korkmana sebebiyet vermeyecek şekilde. Çünkü sen o bir saatin, iki saatin ya bir yarım saatin dahi olsa var senin kitap okumaya, değil mi? Hani korkacak bir şey söz konusu değil. Hani sen yine çalışıyorsun, yine maaşını alacaksın, yine o evin kirasını, elektriğini, suyunu bir şekilde ödeyeceksin, öyle değil mi? Biraz sohbet tarzında gidiyor bu video. Umarım sıkılmazsınız. O zaman daha korkacak bir şeyim kalmadı. Yani sana demiyorum ki benim gibi kendini full buna ada, hiç çalışma. Sadece bunlarla meşgul ol. Sadece bunlarla iştirak et. Kendini kişisel gelişime ada, insanları üretmeye ada. Ne güzel olur. Ne güzel olur ama olmuyor. İhtiyaçlarımız var. Kapitalist sistem, hayatta geçinmek için paraya ihtiyacımız var. Saygı duyuyorum, biliyorum, farkındayım. O zaman en azından şu korkularını yen de bir zahmet ee, bu kitap okuma olayına bir başla sevgili dostum. Tamam, biliyorum. Gerçekten hayat çok zor. Hayat çok sıkıntılı. Hani biz de o sıkıntıları yaşıyoruz. Bak gerçekten ben hani belki o, onu dibine kadar yaşayan insanlardan bir tanesiyim. Yalnız burada paylaşacak değilim. Herkesin hayatı sıkıntılı sevgili dostum. Sıkıntısız hiçbir şey yok. Yalnız bizim korkmamamız gerekiyor. Geçim derdi. Sen ona o kitaba ayıracağın yarım saat, bir saatte ne kazanacaksın? Bir bunu düşün lütfen. Ekstra gitsen, bir faaliyet gerçekleştirmeye çalışsan, o faaliyette sana ne verecekler? Zaten düzen belli arkadaş. Düzen belli. Çok da umutsuz olmak istemiyorum ama yani birileri bir şeylerin başını tutmuş. Ve o öyle bir sağlam tutmuşlar ki sen bir yol bulup oraya giremiyorsun. Giremiyorsun. Bari yani o yarım saati kitaba ayırmaktan korkma, korkma. Hani çocuğun orada duruyor. Sakin ol, çocuk orada duruyor. Bir şey yaptığı yok. Efendime söyleyeyim, iş orada duruyor. Yine maaşın çalışıyor sen gittiğin sürece. sekiz saat, on iki saat çalıştıkça. Hani işte çok yorgunum, okuyamıyorum. Ya korkma, ölmeyiz. Gerçekten ölmüyoruz. Bak ben ölmüyorum. Ölmüyorum. Yani gecenin çok affedersin beşinde kalkıyorsun. Okuyorsun yani, yapıyorsun, tamam mı? Hani hiçbir şey kaybetmiyorsun. Ekstra kazanımların oluyor. Bak gelip burada insanlara böyle güzel güzel anlatıyorsun. En azından şu olur. Evladın, evladına bırakacak bir mirasın olur. Güzel bir örnek olursun. Kendine karşı şükran borcunu, gönül borcunu ödemiş olursun sevgili dostum. Çünkü insan gelişmeye muhtaç bir varlıktır. Zaman gelişir. Zamanla beraber insan, yani sen gelişmezsen, geri kalırsan bu sefer ne olur? Geri kalmış olursun. Zamanı önünde olmazsın. Haliyle sıkıntılı bir hayat söz konusu olur. Yani en ufağından bir ortama gidersin, kabul edilmezsin. Çünkü görüşlerin, fikirlerin bin dokuz yüz doksanlardan kalmadır. Günümüzü okumuyorsundur.
Geri kalmaman gerekiyor. Gelişimi takip etmen gerekiyor. Buna mecbursun. Lütfen. Korkma. Korkma. Neyden korkuyorsan, aklına ne geliyorsa. İşte çocuğumla ilgilenmem lazım, fazla zaman ayıramıyorum, işimle daha fazla ilgilenmem lazım. Ya on iki saat ilgilendin zaten yeterince. Dur, biraz sakin ol, kendine zaman ayır. Heyecan yapma, panik yapma. Bir şey yok. Kaç yaşındasın bilmiyorum. yirmi dört, otuz, otuz beş. otuz beş sene boyunca hiçbir şey değişmedi. Yine o evinin kirası ödendi, yine elektriğin ödendi, yine suyun bir şekilde ödendi. Yine hayat bir şekilde devam etti. Bir şekilde aktı. Ama ne oldu? Senin her zaman o ayıramadığın zamanın bugün işte karşına geldi, böyle bir kitap mesabesinde yüzüne çarpıldı değil mi? Böyle yüzüne çarpıldı. Ah, neden okumadım? Bugünden başla. Korkma artık. Korkularından dolayı bir şeye başlayamıyorsan ona başla. Bak sana çok güzel bir mesele anlatayım. Bir insan kitap yazmak istiyormuş. Bu insan <clears throat> yalnız komple o kitap yazmaya zaman ayırmaktan korkuyormuş. Çünkü geçim derdi söz konusu olduğundan dolayı kendini komple ayıramıyormuş. Yalnız minibüste, bak minibüste giderken işte gidiş bir saat, geliş bir saat, nasıl bir işte çalışıyorsa uzun yollu bir iş. Her bir saatte şu kadar bir şey yazıyormuş. Bak bir saatte düşünüyormuş o yol boyunca. Şu kadar bir şey yazıyormuş sevgili dostum. Şu kadarcık. Geçim yazdım ya buraya. Fatih yazdım ya buraya. bir, iki, üç, dört, beş. beş harf yazıyormuş. Ondan sonra dönüşte de beş harf yazıyormuş. Böyle böyle. Bak bu çok güzel ünlü bir hikaye. Şu an aklıma gelmedi. Bu şekilde sevgili dostum on senede bir kitap yazmış, dünyaya satmış. Yani ama korkmamış. Hani dememiş ya şimdi ben işte burada işte bir şeyler yazarsam, bir şeyler yazarsam çevrenin tepkisi ne olur? Hani korkarız ya işte elimize kitap alıp minibüste okursak insanlar işte nasıl tepki verirler? Arkadaş sen kendin için yaşıyorsun. Bak geçen ömür senden geçiyor. Boş ver, ne tepki verirse versin. Umuruna takma, umursama, sen yanlış bir şey yapmıyorsun. Sen de tamam yazar ol demiyoruz ama yani aç o kitabı oku. Ha kimisi cahil diyecek ki çok affedersin işte kız bağlantısı, yani ne kadar kibar söylenir bilmiyorum. Kız bağlantısı hani kurmak için okuyor gösteriş mahiyetinde.
Yazık kafana. Kim ne derse desin sevgili dostum. Sen lütfen yani o minibüste giderken aç o kitabını oku. Bak gerçekten çok şey kaybediyorsun. Korkma. Hiçbir şeyden korkma. Çevrenin baskısından korkma. Yani okuyacaksın da Sherlock Holmes mu olacaksın? İnek. Var mı böyle tipler? Maalesef hayatımızda var. Boş ver. Yani öyle bir zamandayız ki okuyorum dediğin zaman el üstünde tutulacağın yerde kınanan bir zamandayız. Ya okumak ne arkadaşım? Gel bir okey oynayalım gibi. Yani e, bir oyun varmış. Lego Lords mudur nedir? Yani onu oynamazsan mesela arkadaş ortamında seni adamdan saymıyorlarmış. Ortama almıyorlarmış. Almasınlar sevgili dostum. Boş ver. Sen bundan bir sene sonra, bir sene sonra, on sene sonra keşke okusaydım, keşke yapsaydım, keşke şu dili öğrenseydim, keşke şu spora gitseydim dememek için bugünden korkma. Tarih yaz arkadaş ya. Fatih'e demediler mi? Bak her videoda söylüyoruz bunu. Ama çok da etkileyici bir şey. Fatih'e demediler mi? Gemileri karadan yürütecekmiş. Biri aptal. Demediler mi? Haşa yüzüne diyemezler de arkasından demediler mi? Kulağına gitmedi mi? Sana da diyecekler. Kitap okuyormuş. Sanki dünyayı kurtaracak. Aptal. Kalk git ek iş yap. Demeyecekler mi? Demiyorlar mı? Diyorlar. Ama ne olursa olsun akan su yosun tutmaz. Ben akmaya devam edeceğim. Tarih yazmak için korkaklara, tarih yazmak korkaklara göre bir iş değildir. Bunu bileceğim ve ben tarih yazacağım. Gerekirse ya kitabını yazacağım ya Fatih gibi icraatlarımla iş ortamında bazı ortamlarda tarih yazacağım ya da bir gönülde yer edip o gönlü kötülükten iyi yola çekmek için tarih yazacağım. Ama o tarihi yazacağım. Yalnız bunun için de korkmayacağım. Korkmayacağım. O ne der, bu ne der. İşte hanımım bana zaman ayıramıyorsun. Hep kitaplarla meşgulsün. Dünyayı mı kurtaracaksın? Korkma arkadaş ya beni bırakırsa. Korkma ya, iyi bir şey yapıyorsun. Ona da zaman ayır da diyelim beyin mesele. İşte yemek yapmadın mı? Yemek de yap, yapalım da yani senin de görevin değil de işte yemek yapmadın, kalkmış orada kitap okuyorsun. O kitaptan öğrendiklerin kocanın da hanımının da hayatını kurtara, çocuğunun da hayatını kurtarabilir. Ama o yemek çok affedersin yiyoruz, nereye gittiği belli. Tamam mı? Yani keyfi bir on dakika falan sürüyor. Taş çatlasın sodayı içene kadar keyfi, biliyor musun? Ama sen bu kitabı okuduğunda bunun keyfi, bunun verdiği özgüven, bunun o birine aktardığında çocuğuna, çevrendeki bir insana anlattığın zaman o kurduğun, şundan öğrendiğin empati kurma duygusu seni sen yapacak. Korkma, kim ne derse desin. Şu an bu videoyu kapattıktan sonra lütfen senden rica ediyorum. Bu kitabı eline al, bir kitap eline al. Ne kitabı olursa olsun. Aç ve bir on dakika oku.
Lütfen Allah rızası için oku. Bak ne kadar bugün kan gölüne dönmüş ülkeler varsa hepsi okumadıkları için. O bir rahatlık var. O rahatlığa aldandıkları için. Korkulara yenilme sevgili dostum. Tarih yazmak istiyorsan en azından çevrendeki insanların gönlünde, belki belli olmaz dünyada da yazabilirsin. Sana bağlı, gelişimlerine bağlı. Kaderin sana ne kapı açtıklarını bilmiyorsun, ne kapı açtığını bilmiyorsun. Sen hele bir hazırlan da karşına ne fırsatlar çıkacak Allah bilir. Sen hele bir hazırlığını yap, bir azığını tedarik et. Değil mi? E ben şimdi hiç okumayayım. Kişisel gelişim alanında hiçbir bilgi sahibi olmayayım, araştırma yapmayayım. Ben kişisel gelişimle alakalı video çekeceğim. Nasıl çekeceğim? E yaşantımı anlatacağım. Nereye kadar anlatacağım? Olmaz. O yüzden sen de tarih yazmak istiyorsan sevgili dostum, ilk önce korkmayacaksın hiçbir şeyden ve çalışmalara başlayacaksın. O tarih yazacağın güne gelene kadar kendini ona hazırlayacaksın. Hazırla ona kendini. Sen çok değerlisin. Evet, videomuz buraya kadar. Bu sözü de mutlaka <clears throat> ezberleyelim sevgili dostlar. Her düştüğümüzde bizi kaldırsın mutlaka. Tam yine bir takım korkularımız vuku bulduğunda tarih yazmak korkaklara göre bir iş değil Abdullah. Korkma. Tarih yazmak istiyorsan korkma. Videoyu da beğendiyseniz prosedür gereği beğenmeyi, değerli yorumlarınızı varsa aklınızda, yoksa hiç gerek yok. Varsa aklınızda yazmayı, bizlerle paylaşmayı unutmayın sevgili dostlar. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Sürçülisan ettiysek affola. Biz bu dünyaya, çok affedersiniz, köpek gibi yiyip içip yatmaya gelmedik. Yani bir de başka faaliyetler de var. Hayvan gibi, yani özür dileyerek söylüyorum. Kendi şahsıma sizi tenzih ederim. Olmamamız gerekir. Okumamız gerekir. Okuyalım. Hayvandan tek farkımız okumak.